Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte, abi atmayın artık yeter ya. Evet arkadaşlar, bugün takipçilerimle toplandık ve odayı doldurduk tabii ki de. Bugün arkadaşlar konvoy yapacağız. Bakalım başımıza neler gelecek derken abi yarış istekleri arttı bayağı. Ee, şöyle düzgünce sürmek istiyorum. Bu arada Mustang'e kırmızı yakışmış mı? İlk önce onu yazın abi. İlk önce onu yazın yorumlara. Ondan sonra abi ilk yazın. Ee, yani ilk yorum atanlar için söylüyorum. Her videoda ilk yorum atanlara kalp attığım için. İlk önce beğenip beğenmediğinizi yazın. Abi yakıştı bence ya. Bilmiyorum, ben beğendim. Aranızda beğenmeyenler olabilir. Saygım sonsuz. Beğenenlere ekstra saygım sonsuz. Hadi bir daha gidelim. Evet şimdi abi yüz kilometre cikte gidelim. yüz kilometre güzel. Ee, benzinimiz yok içmeye. Yolumuz yok içmeye. Tamam o zaman benzinliğe gidelim abi. Ya Mustang'e yakışıyor ya. Cidden Mustang. Mustang'i siyah ve kırmızı arkadaşlar bakın. Yani yok mavi mor falan değil abi. Siyah ya da kırmızı. Kırmızıyı beğenmiyorsan siyah beğeneceksin. Siyahı beğenmiyorsan kırmızıyı beğenmek zorundasın. Yani Mustang için söylüyorum bunu. Hani bu iki rengin dışındaki bir renk bence yakışmıyor. Yine de tercih meselesi. Ee, şu anda ee, gençler videoya selam söylemek isteyenler söyleyebilir bu arada. Şu anda videodayım. Diyelim selamları evet iletiyorlar. Gördüğünüz gibi Esma kardeşimiz, e, Baran, T R Baran sıfır altı, D J Mel ve yine Esma. Bu kardeşlerime selam olsun. Tamam yavaştan şöyle artık gidelim abi. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar e, canlı yayın yakında gelecek. E, yani herhangi bir hani içerik için değil. Yani atıyorum on sekiz bin abone falan olmayacak. Normal car parking yayını olacak. Yarım saat veya kırk dakika aralarında falan sürecek. Car parking yani on altı bin, e, şöyle söyleyeyim. Abone özel yayınlar biliyorsunuz çok uzun oluyor. Hani bir saat bazen iki saat oluyor. E, abone özel yayın bir dahaki otuz iki binde olacak. otuz iki bin aboneye de ben diyorum ki üç dört ayda çıkarız abi. üç dört ayda çıkarız. Tabii üç dört aya kadar başka yayınlar yapacağız. Ee, onu da söyleyeyim. üç yüz kilometreye özel on bin lira verdi. Evet abi araba kilometre canavarı. üç yüz kilometre yapmışız. Gayet yakışıyor. Tamam yavaş gidelim o zaman, e, konvoydakiler de gözüksün abi. Şöyle sağdan sağdan gidelim. Derken arabanın ağzına yapmayın abi. Lütfen. Lütfen yapmayın. Şöyle yavaş gidelim biraz. Hatta manuel al. Düşür vitesi. Tamam. yetmişte git abi. Oyunun sesini de aç biraz. Abi dur.
Abi gaza bas demiş. Peki kardeşim, hemen nasıl istersen. Arabamız hasarlı olabilir. Daha çok hasarlı olabilir ama gaza basmaktan çekinmeyiz. Haydi oğlum, basmayanın çocuğu olmasın, bas. Abi bir tanesi adını Future yapıp herkese küfür etti. Ya gençler cidden eee, önceki videoda şu tarz yorum gördüm. Abi isteyen istediği ismi yazar, neden karışıyorsun falan filan. Eee, gençler bunu seksen beşinci kez söyledim. Bu da seksen altıncı deyişim. Bu arada bir arabayı kullanamadık. Arabaya alışamadım arkadaşlar, o yüzden çok kayıyor da. Eee Future Pilot ismine kızmamın sebebi şu. Tabii ki de herkes istediği ismi yapar. O ayrı konu. Ee, yani bir kişiye sadece ismini Future Pilot yaptığı için kızmam. Ama neden kızarım abi? Adam gidiyor ismini yapıyor, tamam mı? Ee, ve hani ismim değişmiş olmasına rağmen, bakın ismim artık şekilli şukullu bir isim. Ona rağmen yani düz Future Pilot yazılı olanlara inanıyorlar. Ee, şuna kızıyorum. Adam ismimi çalıyor abi, tamam mı? Gidiyor para dileniyor. İşte videodayım diyor. İşte küfür ediyor. Ya özellikle şu küfür olayı çok kötü. Çünkü mesela şey oluyor. Ee, ya adam gerçek sanıyor beni. Hani bu sefer beni küfürbaz birisi olarak, olarak biliyor. Anladınız mı arkadaşlar? Normalde benim ne yayınlarda ne de videolarda küfür ettiğimi çok nadir duyarsınız. Yani çok nadirdir. Ee, belki çok old takipçim bilir. Yani kanal üç dört yıldır var biliyorsunuz. Çok böyle ilk yani eski zamanlardan beri takip edenler bilir beni. O zamanlar biraz ediyordum. Yalan yok. Ee, hani küfür falan. Ama şu anda yok yani abi. Artık dikkat ediyorum. Ee, dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü artık bayağı bir yani on dokuz bin, yaklaşık on dokuz bine yakın ailemiz var. Yani ailemiz bayağı büyüdü. Ee, hani o yüzden abi dikkat etmeye çalışıyorum. Ya bu arada konvoy diyorum ama şu anda sohbet muhabbet ediyorum. Hani böyle bir seri gelebilir işte. Konvoy ederken sizlerle sohbet muhabbet, işte yorumlardan sorularınızı falan cevaplayabilirim abi. Yani soru cevap videosu da olabilir aslında bu. Ee, bir diğer olarak şeyi soracağım size. Lütfen yorumlarda bunu da belirtin. Ee, bu işte biliyorsunuz hani ilk olarak yani YouTube Türkiye'de ilk olarak bir car parking, hani nasıl desem, en yüksek aboneye sahip car parking kanalı Süleyman Coplan'a ait. Yani onunla, onunla beraber video çektik. Hani bu serinin devamı gelsin mi gelmesin mi, bunu yorumlara yazın. Bunu çok merak ediyorum. Ee, bir de arkadaşlar başka YouTuber'lar da gelsin. Biliyorsunuz eskiden e, Drag King'de çekmiştim. Yani onunla hala iletişimimiz devam ediyor. Yani onunla isterse yine çekeriz. Hatta üçümüz belki beraber çekeriz. Ee, işte Drag King, Hurdacı kanalı var. Bir, benim bildiğim.
Ee, başka diğer car parking kanalları da yani eğer beni izliyorsa lütfen yorumları yazsınlar. Hani benim aslında amacım şu arkadaşlar. E, bütün car parking kanallarını tek bir çatı altında toplamak. Yani dört beş tane sanırım böyle hani belli başlı car parking kanalları var. Hani ben buradan kardeşlerime, abilerime şunu söylemek istiyorum. Gelin böyle atıyorum haftada bir böyle beraber video çekelim. Hem sizin kanalınıza hem kendi kanalıma. Hem izleyenler de mutlu olur. Hani böyle bütün car parking kanalları aynı videoda. Bence hoş olur abi. Yani kazanan e, her türlü iki tarafta kazanır. Yani hatta herkes kazanır. İzleyenler dahil. Atıyorum bu hafta bana çekeriz. Öbür hafta mesela Drag King kanalına özel toplanırız. İşte öbür haftanın öbür günde Hurdacı kanalına özel toplanırız. Yani benim hiçbir kanalla aram kötü değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Öyle bir algı varsa e, olmasın. Hani ben o yüzden e, bu arada konvoyumuz nasıl gidiyor? Oo tamam. Fena değil. E, yani buradan hani onu demek istiyorum aslında arkadaşlar. Ben diyorum ki bütün car parking kanalları böyle toplanalım. E, beraber video çekelim ve çok güzel içerikler çıkacağını da eminim ben. Hani e, araba çalma olur. Ne bileyim takipçilerimize belki böyle bir kışkırtma olur. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hani bunu eğer böyle çok isteyen olursa işte abi lütfen bütün car parking kanallarıyla işte video çek diyen olursa gideceğim özel olarak hepsiyle görüşeceğim. Ve hani böyle bir şey ayarlamaya çalışacağım. İnşallah başarabilirim. Siz de inşallah istersiniz. Abi bu arabanın ucuna ne yaptınız ya? Ya bu, bu şu an bu araba Mustang değil ya. Bu arada bir tane kardeşim de yorumlara şey yazmış. Selam olsun ona da. Ee, abi modifiye ederken arabanın yanına işte modelini yazmaya devam et. Sen, senin sayende araba markaları öğreniyorum yazmış. Yani araba markalarını öğrenmek zor bir şey değil aslında arkadaşlar. Merakınız olması lazım. Yani internetten işte mesela bu arabanın modeli nedir diye aratmak saçma olur. Hani kendinizin istemesi lazım. Bu arada çarpmayayım. Kendinizin istemesi lazım abi bunu tamamen. Öyle söyleyeyim. Yani sen eğer bu arabayı sevmiyorsan bu arabanın markasını da merak etmezsin. Ben seviyorum tabii, o ayrı konu. Hatta güncelleme olarak ilk bu araba geldiğinde hani uzun bir süre kullanacağımı söylemiştim. Sonra kullanmamıştım. Sonra yine kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Arkada ne oluyor abi? Değişik. Tabii bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Arabanın modeli şu anda kullandığım Ford Mustang G T arkadaşlar. Ford Mustang G T iki bin on beş kasası olsa gerek. Ee, iki bin on beş kasası böyle. iki bin on sekiz kasasını da oyuna getirseler aslında mükemmel olur ama e, oyunda böyle aynı modelin birden fazla kasa olan çok araba yok. Benim bildiğim B M W M üçün var. Ee, e, hani M üçün hem eski hem yeni modelleri var. M beşin hem eski hem yeni modelleri var. Bir de Audi R sekizin arkadaşlar eski kasası ve yeni kasası var. Benim bildiğim başka böyle hem eski hem yeni olan araba yok. Ha, bir de Dodge Challenger'ın var. Dodge Charger'ın. O.
Abi senin için hız yaptım, arabacı iyice. Evet, bu arada arkada cidden biraz olaylar oluyor. Ben diyorum ki abi biraz hız yapayım, ileride bekleyeyim bu takipçilerimi. Şöyle abi hızımızı yapalım biz. Hop şöyle sollayalım. Seni de şöyle sağlayalım. Burası biraz tehlikeli. Ee, abi cevap verir misin yazmış. Bu arada arkadaşlar e, hani aranızda illaki denk gelenler vardır. Videolarda pek cevap veremiyorum. Hani gördüğünüz gibi sohbet muhabbet olduğu için. Ee, ya dedim hani bir sürü içerik çektik. Hepsini de aslında baktığınız zaman çok beğendiniz. Özellikle kuzenle olan videolar çok tutuluyor. İşte sahte futur arama çok tutuluyor abi. Ee, ben sohbet muhabbet videoları da çekmek istiyorum. Yani böyle hani arka planda araba süreceğim, anladın mı? Sizin sorularınıza cevap vereyim istiyorum abi. Ee, hani gerçekten ya zaten kitlenin belli bir kitle her türlü içeriği kabul ediyor. Yani hani car parking olsun da ne olursa olsun diyen bir kitle var. Bazısı da işte e, abi şununla video çek, bununla video çek. Yani böyle beraber video çekmemi isteyen kitle var. Bazısı da senin çekeceğin videonun ta na koyayım diyen var. Ee, yani onlara bir şey diyemem abi. Sevmeyen abonelikten çıksın, ne diyeyim. Ee, ya bu arada bu Yaren Alaca diye birisi var. Ee, sabahtan beri ben çıkacağım bay bay falan diyor. Hala çıkmadı abi. Ee, dur şunlarla bir çölde buluşalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz Burger'deki çölde buluşalım. Ondan sonra geri gelelim. Ve evet. Burger'e geldik arkadaşlar ama. Evet şimdi. Aha. Oğlum adam şey yaptı. E, besmele çekti. Vallahi bak şu an besmele çekiyor abi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Amin. Evet. Ee, şu an kaç kişiyiz? E, o da full zaten de arkadaşlar. Güzel güzel. Bütün geri kalan hepsi geliyor. Arkada falan kalan var mı? Arkada, sağda, solda güzel yok. Amin kardeşim, amin. Esma diyordu değil mi? Evet. Şöyle bir toplanalım. Bir, bir beni görsünler. Kardeşim sesin gelmiyor. Çok az geldi.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum sakin gençler. Bir şey diyeceğim. Z dört çok iyi değil mi? Vallahi Z dördü çok iyi yapmış. Yani benim Z dört bunun yanında yani ortada sıçan, öyle söyleyeyim. Ama abi benim Mustang'in de şimdi bir asaleti var yani arkadaşlar. Evet, şöyle odadakilerden de bir soru cevabı alalım. Ondan sonra videoyu bitirelim gençler. Gençler sorularınız varsa alayım. Videoyu yavaştan bitireceğim çünkü. Sorularınız varsa alabilirim. Abi altı yüz K var, beş yüz K atayım mı? Yok kardeşim, gençler para atmayın. Lütfen para atmayın. Ee, var bende baya. Teşekkür ederim yine de. E, bu arada göstereyim şöyle paramı. üç milyon var. Aha üç altı yüz. Abi gerek yok. Cid- Niye herkes para atıyor abi? Gençler para atmayın dedim. Oğlum para atmayın dedim lan. Alo alo, para atmayın gençler. Yanlış anladınız herhalde. Para atmayın. Lütfen. Oğlum hala atıyorsunuz ya. Neyse sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, yapacak bir şey yok abi. Ee, ne? Future Pilot? Eyvallah kardeşim, sen ne yapıyorsun? Gençler biraz sesinizi duyalım ya. Geliyor reis. Evet bu arada arkadaşlar, e, bu sanırım gelenler de hani benle aynı, benle aynı videoya çıkma hayalleri olan kişiler. Onu da söyleyeyim. E, tabii ki de önceden buluşmadık, konuşmadık. Tamamen tesadüf. Aa, Mert'i tanıdım. E, Mert'in hatta yorumunu da okumuştum. Abi isim okuduğu için teşekkürler demişti sanırım. Kardeşime buradan tekrardan selamlar. Ares Tuning abi para atar mısın? Kardeşime helalinden yüz K attım gitti. Evet. Evet tamamdır. Evet gençler, o zaman videoyu yavaştan bitirelim. Gördüğünüz gibi sizin böyle karşınızda işte sohbet, muhabbet, e, derken güzel bir şey çıkarmaya çalıştım. Umarım izlerken beğenmişsinizdir. Ben çekerken beğendim çünkü. E, şöyle ufaktan da bir yanlayayım, videoyu bitireyim abi. Bir dakika, sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Tamam, yanlamak istiyorum. Şu anda niyetimi anlayın. Tamam, burada yanlayayım abi. Tamam, burada yanlarım ben. Çünkü yani yolda biraz sıkıntı. Herkes olduğu için.
Like atın lan. Evet öyle tabi e, lanlı lanlı konuşmaya hiç gerek yok. Siz like'ınızı atarsanız mutlu olurum gençler. Evet o zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Future Pilot.